Aksiyon alman lazım. Bir şeyler yapman lazım, anladın mı?
Alıyorum işte abi, yapıyorum. Ne yapayım ya, <laughs> ne yapayım? Hop.
İnsanların al...
Ne yapayım?
Uzun zamandır ekranda olmadığınız için Ömer arkadaşımız.
Bu, bu sevgiyle yapılan bir yemek değil. Dua edin Ramazan'dayız.
Kanka baharatlar çok az oldu ya.
Dua edin Ramazan'dayız. Ya oğlum bunu ne? Özür dilerim.
Aziz mübarek.
Özür dilerim.
Abi bak hala dalga geçiyorsun ya. Ya sürekli dalga geçmek zorunda değilsin. Tamam.
Zorundayım.
Tamam bak evin küçük olabilir ama evindeki her malzeme de küçük ama ben anlamadım. Yani böyle bir tatlı olabilir mi arkadaşlar?
Daye miro miro, daye vana mi.
Sevgili gönül dostlarım, sayın takipçilerim ve çok sevdiğim arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Ertuğrul'cum sen de hoş geldin.
Beni tanımayabilirler. İstersen tanıt.
Arkadaşlar Ertuğrul'u belki hatırlarsınız.
Ha, hatırlamazlar. O ha, vallahi o hatırlamazlar.
Belki hatırlarsınız. Yine aynı böyle bir kadrajdaydık. Çiğ köfte yapıyorduk. Kolun.
Evet.
Yine aynı böyle bir kadrajda değildik. Dışarıdaydık. Bir şeyler yiyorduk.
Oğlum ayran çok iyi ya.
Bütün koğuş var ya, sabah akşam aşure yedik. Var yani iki üç tane video var.
Abi bir değiş.
Ertuğrul çok değişti. Ertuğrul önünü alamadık. Bir değişti ya.
Şöyle bir döneyim bir tur atayım yani.
Kaç kilo verdin Ertuğrul?
Şu an yirmi beş gitti.
Nasıl verdin?
Yemiyorum.
Yemiyorsun.
Yememe içmeme dikkat ediyorum.
Hı hı.
Spora gidiyorum. Düzenli olarak besleniyorum.
Hı. Sen bir ara iki üç gün hastanede yattın. Neydi o?
Bir ben mide ameliyatı oldum ya.
E, yemiyorsun yani.
Yemiyorum. Ama sonuç olarak yemiyorum.
Ama mantıklı.
Bu arada parasıyla yaptım.
Aynen öyle. E şimdi yemek yapacağız, onu da mı yemeyeceksin?
Bugün niyetliyiz, mecbur yiyeceğiz. Ya mecbur derken <laughs> açım diye yiyeceğim.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Evet. Bizim konseptimizi hiç anlatmadan direkt beni anlattın ya.
Şimdi hayır hayır hayır. Şey çok komik. Şu an Ertuğrul rol yapıyor size. Sanki iftara hazırlanıyormuşuzcasına. Öyle <laughs> öyle bir şey yok.
Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl? Biz oruç tutmuyor muyuz?
Ben ben hayır, takipçilerime ben dürüst bir insanım.
Oruçluyuz şu an işte. Saçma sapan konuşma ya.
Ben dürüst bir insanım.
Ezana ne kadar var? Saate bak bakalım.
<laughs>
Hadi bir saatimiz kaldı.
Allahu Ekber. Arkadaşlar bugün size bir yemek yapacağım ama yemeğin adı yok. Krema olacak içinde.
Tamam.
Patates olacak içinde.
Tamam.
Tavuk olacak içinde.
Tamam.
Baharatlar olacak envai çeşit.
Fırında mı? Normal mi?
Bu fırında olacak.
Fırında. Of.
Tabii fırında olacak.
Fırında kremalı bir şey ben ilk defa duyuyorum. Yani ilk defa duyuyorum.
Nerede yaşıyorsun oğlum sen? Şimdi arkadaşlar çok vakit kaybetmeyelim diye ben önceden biraz hazırlık yaptım. Ee, tavuğumuzu kestim kuşbaşı şekilde. Patateslerimizi kestim böyle halka şekilde. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra birer tane bıraktım. Birer tane bıraktım. Onları nasıl kestiğimi size göstereceğim. Eğer gerizekalı değilseniz anlarsınız zaten. Yavaştan kesiyorum ben.
Ben ne yapacağımı biliyorsunuz.
Ha ha bir de tatlımız var. Tatlıyı da anlat Ertuğ.
Evet arkadaşlar, ben de bugün mükemmel bir tatlı tarifiyle geldim. Tatlıyı, ya bunu pek bilmezler. Herkes bilmez.
Hı hı.
Çünkü bu çok özel bir tatlı. Halk arasında bisküvi pastası diye geçer.
Hı. Yok öyle geçmez. Bu hangi halk?
Bisküvi bizde öyle. Bizim köyde öyle. Sizde ne?
Fakir tatlısı.
Fakir ta- tabii. Bir tık alt.
Fakir pastası.
Fakir pastası.
Aynen öyle. Fakir pastası.
Vedat Müller buna bir şey diyor. Başka bir şey diyordu ya. Adını unuttum ya. Fransa'da buna başka bir şey deniyormuş oğlum.
Şey diyor. <laughs> Çekmeyin.
İşte.
Çekmeyin.
<laughs> Yalnız iyi tavuk keserim. Ne oluyor oğlum? Niye şey gibi yakın kadra çekiliyorum?
Test, testo açısı bunlar.
Adam bir açı yakaladı resmen Türkiye'de, farkında mısın?
Evet.
Ee, hayat nasıl gidiyor? Bayağıdır video çekmiyorsun.
Kanka çekmiyorum, mentalim bozuldu biraz benim ya.
Ya şöyle. Niye öyle oldu?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Bir böyle az izleniyorum falan.
Ama ben sana ne dedim?
Hı.
Vazgeçme.
Ben vazgeçmiyorum evet.
Evet. Bu, ar bu arada sen zaten ünlü olacaksın.
Motivasyon biraz kaybettim.
Ben buna inanıyorum.
Yani benim ünlü olmak gibi bir çabam yok ya.
Nasıl yok? Oğlum hani ünlü olacaktık?
Ya kendi asıl amacı... Ya kanka ünlü olacağım, ünlü olacağım, hayır hayır.
Dövsün şuradan geçsin ya.
O ayrı. Ama benim asıl çabam ünlü olmak değil.
Ya siktir git ya. Ne amına? <laughs> Ne? Aa, insanlar tavuk sote görsün diye mi yapıyoruz ya bu işi?
Hayır.
Ne yani?
Ben şarkıcı olacağım.
<laughs> Reyme?
Ya sikeyim şu bıçağı boynunu saplayacağım yeter ya.
<laughs>
Şimdi bu patatesleri yaptınız arkadaşlar. Böyle bir leğene alın. Bir şeye alın bunu artık ne diyorsunuz? Kova. Sonra bunun üzerine biraz yağ. Göz kararı. Dökün. Ondan sonra e, biraz karabiber. Ya pardon, pul biber.
Dök oğlum, hiçbir şey dökmedin. Kocaman patates var orada.
Hatırlıyor musun çiğ köfte biliyorsun. Bu arada arkadaşlar bazen yorum atıyor.
Tavuğun helal kesim olduğunu söylediniz.
Tavuk e, Allah'ın adıyla kesildi arkadaşlar.
<laughs> Ya Allah, bismillah.
Bazen arkadaşlarımız bana şey diyor. Abi komik değilsin. Abi güldürmedin bu sefer. Abi boyun kaç. Abi ben diyorlar.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Bak senin o amına koy.
<laughs>
Yok. Ee, sonuncu hariç. Diğerleri de o. Ya arkadaşlar benim komiklik gibi bir çabam yok ya. Ben komik olmak yoluyla çıkmadım ki. Ben burada eğlence, muhabbet, sohbet. Ya herkes beni bir böyle kıyaslıyor, bir böyle Cem Yılmaz şeyi beklentisi içerisinde. Ben öyle bir şey değilim ki arkadaşlar.
Ama mesela şu an oturdular, bunu açtılar, tamam mı?
Ya bu ha.
Bak bir dakika, bu videoyu açtılar. Bu videonun devamı gelebilmesi için yani mesela ben şu an yemek yiyorum abi. Bu videoyu izlemem için senin aksiyon alman lazım.
Ha.
Bir şeyler yapman lazım, anladın mı?
Alıyorum işte abi, yapıyorum. Ne yapayım ya? <laughs> Ne yapayım? Hop.
İnsanların nasıl yani ya?
Hop. Ne yapayım kanka? <laughs> Bunu mu yapayım?
Oğlum ne alaka ki, tabana yapıştı, patates yapıştı.
Kanka yani aksiyon, aksiyon işte. Yani ben anlamıyorum nasıl beklen.
Yok yok.
Hayır başkaları yapmıyor ki. Bu başka da bunu yapıyor kanka.
Biz ne ara nimetle bu şakaları yapmaya başladık ya.
Daha pişmemiş, nimet sayılmaz.
Biz çok değiştik ya.
Şu an sadece bir bitki o.
Çok değil. Bitki mi?
<laughs> Evet çünkü pişmedi.
Patates. Meyve. Patates sebze mi?
Ne bileyim.
Kanka bak yaptığım...
Bir ara öyle bir şey çıkarmışlardı.
Evet.
Yok şu meyve, şu sebze, şu bilmem ne. Onu kim... <laughs> Bir daha sakın öyle bir şey.
Senin bu video nefret videon mu olacak? Ne olacak ben anlamadım.
İçimdekileri döküyorum.
Uzun zamandır ekranda olmadığınız için Ömer arkadaşımız.
Bu, bu sevgiyle yapılan bir yemek değil. Dua edin Ramazan'dayız.
Kanka baharatlar çok az oldu ya.
Dua edin Ramazan'dayız. Ya oğlum bunu ne yazıyor? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bu az mı?
Az.
Bu az mı?
Ya zaten yedi tane yorum geliyor.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Bir tanesi şey az.
<laughs> Biri sana yazmış az.
Az! <laughs> O, o da Ertuğrul'un fake hesabı.
<laughs> Ve...
Bence çok az. Ertuğrul çok yakışıklı.
<laughs> Of ya.
Bu yemeği de çok güzel yaptı.
O bunu hiç niye düşünmedim ya? Ben bir tane açayım.
Aksiyon. Kestim kaşarı daha ne yapayım ya.
Bu arada küfür etmezsek aziz mübarek.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Abi bak hala dalga geçiyorsun ya. Ya sürekli dalga geçmek zorunda değilsin. Tamam mı?
Zorundayım.
Nasıl ya?
Benden dalga geçmeyi alırsan geriye benden ne kalır biliyor musun?
Hiçbir şey.
Bir doksan esmer bir çocuk kalır dostum.
<laughs> İşte bu.
<laughs> Bu, bunu, bunu istemezsin. Bunu istemezsin.
Evet doğru bak çok doğru söyledin.
Aynen öyle. Şey, e, sana bir görev vereyim mi?
Bu arada Erzurum'dan aileme selamlar.
Ertuğrul'um sana bir görev vereyim mi?
Evet kesinlikle.
Bir sike yaramak ister misin bu gece?
Sen çok küfür ediyorsun. Vallahi çok küfür ediyorsun.
Hmm. Küfür etmiyorum. Sadece bir...
Ömer çok küfür ediyorsun.
<laughs> Valide izliyor diye mi gerildin?
Ömer.
Al bakalım rendele bunu. Rende vereyim mi?
Yok ya. Bu nasıl rende oğlum?
Böyle bir rende. Ikea'dan alınmış minimal.
Oğlum salak bu şey parmesan rendesi ama.
Feng... Feng Shui'ye uygun bir rende. Rendele.
Kanka üç gün bunu rendeleyecek miyim ben?
<laughs> Üç günlük bir video.
Ben bunu ince ince keseyim bence. Aynı hesaba gelecek. Buna inanabilirsin.
Ee, kanka şöyle yapalım o zaman.
Üzerine dökmeyecek misin?
Çok biliyorsan sen yap.
Tamam ben rendeleyeyim. Ben üç gün burada rende yapacağım şimdi. Ömer'in parayı bulunca güzel bir mutfaklı ev al ya.
Feng Shui. Efendim?
Parayı bulunca güzel mutfaklı bir ev al. Bir de mutfak malzemen bol olsun.
Neden? Neden?
Nasıl neden?
Anlamadım neden yani soruyorum.
Yani mutfakta vakit geçiririz. Ben mutfağı çok severim. Ne neden ama?
Aslanım parayı bulunca sen olacak mısın acaba hayatımda?
Yokum değil mi? Ya çok net ya.
Yoksun dostum.
Bak bunu var ya biliyorum ya.
Üzgünüm. Sen benim için nesin biliyor musun?
Ben bir adımım değil mi? Sen basamak.
Sen benim için...
Maşa mı? Kırıcısın. Gerçekten kırıcısın.
Hı?
<laughs> Ya sikerim.
Güzelim.
Şunu şu.
Ya bu arada bu nasıl Ramazan videosu?
Kanka senin yüzünden.
Ya bir şey diyeceğim. Bu Ramazan videosunda niye normal ekmek var?
Gerçekten ya oğlum ek, ekmeğe bak tövbe estağfurullah.
Bu ne? Pide nerede? <laughs> Ha?
Kanka sana maneviyat maneviyat sıfır ha.
Pide nerede kanka? Kanka pide nerede?
Vallahi sıfır maneviyat.
Kanka pide nerede?
İftardan sonra iftar menüsü hazırlıyoruz.
Pide nerede kanka?
Bunu sorumlusu benmişim gibi davranamazsın ya.
Yoktu. Pide yoktu. Üzgünüm. Geç kaldım.
Sen var ya bu aralar bak çok siyasi reklam yapıyorsun. Ondan sonra çok böyle dini şakalar yapıyorsun.
Oğlum. Hı. <laughs> Siyasi reklam mı?
Ya o yanlış söyledi de.
<laughs> Ne yapıyorum? Instagram'da şey paylaşıyorum. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Yani reklam demeyelim de yani. Çok değiştin sen ya.
İlk sponsor olacak e, ilk sponsor olacak siyasi partiye ruhumu satarım.
Şey yapıyorsun bir de yani. Kanka bak sen kara mizah yapacak seviyede bir ins- değilsin.
Kanka
Kendine gel.
ne seviyedeyim ben?
Senin üç yüz elli tane takipçin var. Senin şu an senin
Tamam işte. <laughs> Ya kanka benim içeri alınmam için bu üç yüz elli takipçiden bir tanesinin eski İçişleri Bakanı falan olması lazım.
e, bilemeyiz.
<laughs> Eski İçişleri Bakanı beni izliyorsa beğensin o zaman.
<laughs> Bile bile.
Yorum yapsın. <laughs>
E G M beğendi. Aa mum yanıyor.
Evet.
Bir mesaj mı bu? <laughs> Söndürürüm bak. <laughs>
Kanka. Ne yaptın sen?
Ben ben bir şey yapmadım. Mutlu oldum ki Ahmet abi. Yasladım abi. <laughs>
Ya yaptın.
Hayır abi, senden sonra hiçbiri iyi gelmiyor. Önemli.
Ben şu an fark ettim bunu.
Ne oldu ya?
Sen tavuğun üstüne kaşar mı koydun?
Kanka yer yok. Senin...
Moruk sen bizi kolera mı yapacaksın?
Hayır bir şey söyleyeceğim kanka. Tamam bak evin küçük olabilir ama evindeki her malzeme de küçük ama ben anlamadım. Yani böyle bir tahta olabilir mi arkadaş ya?
Kanka benim evimdeki her şey küçük.
Niye? Ömer anlayabiliyorum, bana laf sokuyor. Evet bu arada küçüğüm, zayıfladım.
Evet.
Kilom falan bayağı eridim. Çok iyiyim ya.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Az önceki espriyi anlayanlar beğenebilir mi ya? Çok iyi espriydi bence. Ee, evet şimdi ne yapıyorduk? Ben bayağıdır yapmıyorum bunu. Bu tarifi bana eski sevgilim öğretmişti de.
Gerçekten mi?
Eski sevgilim beğenebilir mi?
<laughs> Sen bugün yoluna çıktın ha. Herkese beğeni istiyor. Bir şey mi alacaksın? Para mara mı alacaksın ama?
Artık böyle. Artık böyle. Kanka ben çok mütevazi davrandım bu insanlara karşı.
Ha, hiçbir şey istemedim bugüne kadar.
Ya hiçbir şey istemediğim için beni köpek yerine koydular.
Bu arada bunu da yağlı önden.
Bunu da yağlıyoruz önüne arkadaşlar bu arada.
Bunu demes, bunu demeseydim yapmayacaktım biliyorsun değil mi?
Tepsimizde yağlıyoruz. Evet.
Nasıl evet ya?
E, unutacaktım. Sen varsın işte. Onun için sen varsın. Kurban oldum.
İyi ki var değil mi? Tamam tamam ya.
Kurban oldum. Bu yanakların gitmiş ama böyle olmaz.
Biz de verdik bir şeyler Ömer'im.
Ben senin yanaklarını ısırıyordum ya böyle.
Ne alaka oğlum şimdi millet yanlış anlayacak ya. Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ne oldu ya? Arkadaş arkadaşın boynuna giremez mi?
Giremez. <laughs> Ne alaka oğlum, saçma sapan konuş. Bu evde ikimiziz şu an.
Senin arkadaşın değil miydi? Açıkla amına koyayım.
Kim oğlum öyle bir şey.
<laughs>
Saçmalıyor arkadaşlar. Benim hayatımda diye
Çakal sevgilisi ismini söyledi yanlışlıkla.
mi?
Tamam ismini çok yapma, sansürleyeceğim. Bir, bir, bir buçuk saat sansürle mi uğraşacağım ben?
<laughs>
Yaptıkları, yaptığı iştir kendisinin.
Bu arada yarim selam. Selam aşkım. Selam sol yanım.
Kim lan? Kim lan?
Kanka yapıyor ya çocuk. Selam sol yanım.
Ha.
Adam.
Ortaya sallıyorsun. Hangi manita üstüne alınırsa... Ya bu çocuk var ya. Ya bu çocuk var ya. Moruk playboy ya. Bir kitap bir kitap yap ya.
Ya işimizi de veriyorsun hemen ha.
Bir kitap yap biz okuyalım ya.
Vallahi hemen yolun işimizi veriyorsun ya. Vallahi billahi yani hemen işimizi veriyorsun.
Vallahi kanka sen nasıl bir şey oldun ya?
E bir dur ama ya.
Ya üç kilo verdin ya. Sen her kilo başına bir tane manita mı yaptın? Sen nesin ya?
Kanka <laughs> zamanında içime çok atmışım demek ki.
Sen zamanında hepsini yemişsin. Da var. Oh be. Rahatça sana bir şeyler diyebilirim artık ya. Bir şeyler paylaşayım. Kanka ben seninle arkadaş olmaktan utanıyordum ya.
Ya sikerim ha. Böyle bu paylaşılacak bir şey, bu kırılıcı.
Kanka çok çok şiş koydun kanka. O eski ama öldü artık eski Ertuğrul.
Yo yo benim şişkolukta da vardı bir şeklim canım. O kadar.
Yok ya hiçbir şeyin yoktu senin.
Nasıl ya?
Vallahi çok kötüydün kanka.
Ciddi misin?
Şaka yapıyorum Ertuğrul'um. Şaka yapıyorum.
Vallahi üz üzülmeye başladım ha.
Takılıyorum. Takılıyorum.
Bak gördün çevirme. Oğlum ne yapıyorsun be benim? Allah Allah bu arkadaşlar. <laughs> Sen bugün bize halleneceksin ha.
Kanka Ramazan vakti yapma şöyle şeyler ya.
Vallahi üf üflerim ha.
<laughs> Ramazan vakti yapma şöyle şey.
Oğlum biliyorsun başımıza gelecekler.
Şöyle yağda dağıt. İşte e, anlatmadım size, özür dilerim.
Ya ben çok acıktım. Kaç dakika var ezana?
Bu şişko art ne?
Kaç dakika var ezana?
Kanka tahmini dört saat altı saat kadar var.
Nasıl ya?
E, sahura o kadar var.
İnşallah bu videonun başlığı iftar olmaz.
Kanka hızlı hızlı sabah yedi buçukta uyanacağım hadi. Hadi Allah'ını seversen.
Saat on, saat on iki buçuk.
Bir buçuk saat azarda mesai yapıyorsun hadi ya.
Ne azar oğlum? Nasıl konuşuyorsun? Benim ailem izliyor.
Azar azar kader bize. Tamam arkadaşlar, ee, bir şey eksik mi diye düşünüyorum. Patates, krema, baharat, e, kaşar hepsini koymayın.
Kaşarı şimdi mi koyacaksın?
Kaşarı şöyle
Koy koy hepsini koy. Bol kaşarlı severim ben.
bir de dinle. Şöyle yüzde yetmiş beşini şöyle üstüne dağıtın arkadaşlar. Şöyle üstüne dağıtın. Tamam mı? Şöyle yüzde yirmi beş. Ya bilmiyorum, oranlamayı bilmiyorum. İşte
Bakayım. Yüzde yirmi.
şu kadar aldım. Bu kadar kaldı. yüzde yirmiymiş. Bunu koyun arkadaşlar.
Ben biliyorum.
Bunu e, şöyle göstereyim. Allah'ım inşallah düşmez pastadaki gibi. Bunu fırına koyun. kırk dakika boyunca kırk dakika boyunca bu fırında kalsın.
Lan, lan ne çabuk tuttun dibi.
Ondan sonra çıkartın. Geri kalan kaşarı üstüne serpin. Sonra geri atın. Bir on dakika daha kalsın ki iyice kızarsın. Bu da benim jest ve mimiklerim. Ya ben bu arada kanka konuşurken normal hayatta değil ama bu e, Allah'ın belası sosyal medyada bir video çekerken, Instagram'a story atarken bile, evet işte ben de bundan bahsediyorum.
Evet abi. İndir şu elini.
Çok jest yapıyorum. Çok fazla mimik yapıyorum ve insanlar bana ne diyor biliyor musun? Sen çok yalan söylüyormuşsun gibi.
Ha, elini kolunu çok oynatan yalan mı söylemiş oluyor?
Evet. Ya ben öyle gözüküyormuşum. Yalan söylemiyorum arkadaşlar.
Bu arada ben konuşurken elime bak. Hiç kıpırdamıyorum.
Aynen öyle.
Kendimden eminim.
Aynen öyle.
Niye? Yalan söylemiyorum.
Çünkü aynen öyle. Ben öyle değilim ama.
Bu insanlar da nelere bakıyor?
Arkadaşlar yalan söylediğime inananlar beğensin.
Ananı. Beğensin.
Yalan söylemediğime inananlar da yorum yapsın. Ama aynı zamanda beğensin.
Yo, herhangi bir tepkide bulunmak istemeyenlerse takip etsin.
yüz seksen derece, yüz seksen derece, kırk dakika. Ertuğrul puding yapıyor. Pudingin tarifini anlatmamıza gerek var mı?
Var.
Anlatsam ben bir elimi yıkayayım.
Arkadaşlar güzel bir kare bir dört kare. <laughs> Konuşamadım ama. Kare bir borcamın içine. Elleri güzel ha.
Ama sonra
Puding hazır. Puding.
puding. Puding demektir. Teşekkürler. Takip edip beğenebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şey yapacak mısın muzluyu?
Yandım. Biraz zaman verir misin?
Çok sıcak. Çok sıcak değil mi? Bakalım yapabilmiş misin? Kanka.
Ya abartma oğlum. Kıvırcık.
Kanka aynı puding olmuş bu.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu kadar bisküvinin içinden tabak içine mi aldın?
Hı hı.
Tamam. Okey. Bravo.
Adam kırıktı ya.
Bir kaşık var mı?
Hayır.
Şunu şuraya koysam ne olur?
Benim evim kanka orası yanar.
Yanar mı?
Anası siktir tabii.
Ben elleyemiyorum. Şunu kaldırsana.
Niye elleyemiyorsun?
Yandım.
Tikin mi var? Malatyalı dayının tiki. Tencereye dokunamıyorum. Ananı tiki. Ne tencere?
Dostum benim.
Şey mi diyorsun, bu çocuk böyle değil, ne yapıyor bu çocuk?
Evet kanka, sen kamerayı gördüğün an değişiyorsun ya.
Kanka işte beğenilmeye beğenilmeye, izlenmeye izlenmeye beni böyle bir soytarıya çevirdiniz.
Ama bu kadar bu kadar <laughs> lan bu kadar.
Ne?
Kanka ağzımda efekt veriyorum. Oo çok güzel kokuyor puding.
Oğlum salak mısın? Alırken püft yapsana. <laughs> Niye ondan sonra yapıyorsun? Sapık mısın sen?
Kanka ya ben onu spontane oldum, bir daha yapamam.
<laughs> İşte bu.
Kaç kat yapacağız?
Kaç kat çıkarsa. Uşağım!
Karadeniz'de müteahhit şakaları.
Uuu, hemen karımı aldatayım.
<laughs> Yeni bir inşaat yaptım.
Hemen bir eskort bulayım.
Ya kanka ben ne kadar minimal dizdim, senin yaptığın bak. Gerçekten affedersin şeyin ucuyla iş yapıyorsun ya.
Bak.
Al işte. Oğlum kepçe gibi bir yeten şeyimiz vardı. Niye bunu bana kullandırmadın?
Ya sence benim evimde kepçe olmaz mı? Manyak.
E, muhtemelen kepçen de kaşıktır diye düşündüm.
Manyak. Şuna bak şuna. Buna.
Ya ben ne kadar sevi şey yaparak ya.
Anladın mı erkek? Bu işler böyle yapılır.
Tamam bırak abi, çekil. Tamam çekil, ben dizerim abi gel.
Karı gibi yapmayacaksın oğlum.
Ya bir dur be.
Karı gibi. Bu arada e, kadınlarımıza sekiz Mart Kadınlar Dünya Günü'nü kutluyorum kadınlarımızın.
Kadınlar çiçektir.
Hepsini kad- senin baban çiçektir. Amına koydum. Ne diyorsun lan sen? <laughs> Seni var ya malamar ederim ha.
Bir daha, bir daha babam hakkında düzgün konuşalım. Babam da izliyor.
Ertuğrul'un babası çiçektir. Kendisini çok seviyorum.
Aynen öyle. Aslan babam.
Bir güldür gül.
O adam benim babam.
Bir çınar ağacıdır. Biz de o ağacın gölgesinde yeşermiş birer goncayız.
Yeşermiş. Doğru.
Biraz gon biraz birer gonca gülüz. Bu çocuk bu hale o adam say
Çık bakayım. Varsa babam sayesinde.
varsa.
İyi ki yaptım babam benim. Babam kurban olurum sana babam.
Baba! Baba!
Babalar seni görsün.
Lov yemek yapacağım.
Ömer çok bağırıyorsun ya. Bu bağırmak sana takipçi kazandırmıyor dostum.
Buralara et koyuyorum.
Yani kendini Ali Biçim falan mı zannediyorsun? Tamam o bağırıyor da onun, onun dört milyon beş milyon takipçisi var dostum.
Oho. Oho. Oho.
Kanka bir şey soracağım. Puding sadece ben ilk defa bisküvi pastası yapıyorum da olayı bu mu? Bu kadar mı? Hani ekstra hiçbir şey koymuyorlar mı?
Aha. Ya ekstra kanka istersen biraz trüf mantarı koyuyorsun ama.
Biz bunu ama yedi sekiz kat yapalım, tamam mı?
Evet.
İmkan var. Bir tane şakası yaptım.
Var mı bunun iskani? E, iskani var mıdır bunun?
Bu tadım kaşığı mı?
Hı hı.
O zaman atıyorum. Mehmet Şef. Yavuz.
Sen tadım kaşığından yaladın mı?
Yalamadım. Vallahi yapmadım.
Hemen geçmişten izliyoruz.
Bütün numaralarını yapıyorsun ya.
Hayır ama şöyle bir durum var.
Olmayan sen de var şu an burada. Ben biliyorum yani.
Hayır hayır. Olmayan sen yok. Şu an yüzde yüz ben yok muyum?
Yüzde evet.
Değil mi?
Yani yapmacıklıkta yoksun şu an, evet. Aa doğru lan. Şu an aslında rutinin bu senin.
Bu benim oğlum. Evet.
Sen bazen olman gerektiği gibi olmadığın için problem yaşıyoruz.
Evet.
Ben bu cümleyi ne kurdum lan?
Kanka sen çok iyi kurdun onu ya.
Bir daha sor. Söyleyemem. Ben de bir kere. <laughs> Ben de ben onu tekrarlayacağım ama geri çatacağım.
Ben ne dediğimi unuttum ben. Aa, şimdi. Şu an çok ciddiyim. Şu an çok ciddiyim. Yine öncelikle öncelikle şefimin ellerine sağlık.
Bir kat daha çıkalım mı?
Çok güzel yaptı.
Rica ederim.
Çok güzel yaptı. Bak bir tane daha çıkılır.
Ama bu, ama çıkmayalım.
Ha.
Pudingini bol yapalım.
Aynı da. Evet, evet. Bildi ya. Bildi. Heyecanlandım. Bak.
Ya.
Bu tatlının tamam tatlı güzel ama bu tatlının en güzel yanı şurası abi.
Allah'ım yarabbim çok iyiyim ya. Yalayacağız mı abi hep beraber?
Hayır yalamayacağız. Annelerimiz bunu yapardı abi. Tamam dibinde kalırdı.
Rahmet.
Şu dibini kaşıklaya kaşıklaya yerdik ve en güzel kısmı buydu.
Tamam abi.
Sen yapmadın mı bunu?
Yo ben hiç yapmadım. Biz, bizim evde hiç pa- pasta da olmadı.
Hadi ya. Hadi ya.
Biz genelde ekler falan yiyoruz.
Siz genelde fırına koyup böyle ekmeği böyle <laughs> böyle.
Bizde puding kanka kaşar falan koyuyoruz işte.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Patlıcanlı böyle, anladın mı?
<laughs> Ekstralı. Hı hı. Badem pudingi.
Bağlayacağım pudingi.
Gel kirve. Bak şimdi. Ee, tatlı kaşığı. Bak bunun olayı budur.
Abartma, abartma, abart.
Tatlı kaşığı güzelim. Sen bunun bir tadına bir bak.
Oğlum benim bakabileceğim zaten bir takışık.
Hı.
Çık bakayım.
Bunun dibi biraz da tutar böyle yanıktır. O çok daha farklı.
Ben ama manyak.
Çok farklı bir tatlı.
O tutması problem.
Hayır abi güzel güzel. Güzel kısmı o. Bak, en güzel kısmı burası.
Benim pudingim ne demiyorum çok iyiymiş.
Kanka senin pudingini yerim ben ya.
Ne diyorsun ya?
Senin pudingine yalarım. Ne?
Kanka devamını oraya döker misin?
Biraz fazlaymış <laughs> evet. Annem bu kadar bırakmıyordu geride.
Yani üç gün burada puding kaşıklama yani tatlı kaşığıyla.
Tamam. Şimdi en güzel yanına geldik.
Heh, şimdi gel.
Dibinde kal.
Dakika kaç? Ay dakika kaç?
Bu sefer inşallah bir yere düşmez.
Ezana ne kadar var?
Bakayım.
Aa biz oruçlu oruçlu yedik.
Aa! <laughs> Hayır abi. Hayır abi olacak. <laughs> Özür dilerim. Sen mide ameliyatına rağmen hala oruçsun ha.
Tutuyorum ya, görüyorsun biraz zor.
Yani çok farklı bir adam oldu. Cennette senin paçana yapışacağım.
Şöyle bir durum var.
Hı.
İbadet kardeşim. Seviyorum.
Hmm.
Seviyorum.
Hmm.
Yaradanımı seviyorum ben.
Neyini?
Yaradanımı.
Ha.
Allah'ım.
Kuralıdır.
Ben Allah'ı severim. Çok severim. Orucumu...
Allah'ını sevenler bir beğenebilir mi arkadaşlar? Bir sayı, bir sayımızı bilelim.
Ya ne alaka ya?
Bir sayımızı bilelim.
<laughs> Allah'ı severim. Severim.
Hani öyle bir rollendik sanki Allah bir o seviyormuş gibi.
Ben çok severim. İyi ki var Allah.
<laughs> Milyarlarca insan var senin aynı özelliği taşıyan.
Bilemem ama ben çok severim.
Yani Sami Yusuf dinleyip ağlardım.
Ya hadi ya.
Böyle de bir çocuktum.
O kadar manevi hayat dinliyorum.
Samanyolu'nda değil.
Aman yolu değil mi oğlum? Ne diyorsun lan? Biz şunu...
Samanyolu'nda. Bana ne?
Ne, ne diyorsun oğlum?
Bana ne? Ben değilim.
Nasıl konuşuyorsun oğlum?
Onlar gitti. Eskiden öyle bir kanal vardı. Amına koyayım o kanalın ben.
O ha, evet.
Heh, öyle bir kanal vardı. Orada böyle garip garip böyle diziler yapıyorlardı kendi kendine.
Anasını sikeyim.
Filmler yapıyor. Kısa filmler yapıyorlardı.
Hayır sen niye Samanyolu izliyordun ya?
Kanka ben onlara çok ağlıyordum.
Allah'ım yarabbim ya.
Annemin dizinin dibinde ağlıyordum ben onlara ya.
Ben şimdi tadım kaşığımla böyle yapsam tepki görür müyüm?
Ne gibi?
Tadım ağzına soktu sonra böyle yaydı falan diye. Görürüm.
Kanka benden, benden de görürsün sanki.
E, sen de görürüm.
<laughs> Benden de görürsün gibi.
<laughs> O zaman ben bu tatlı tadım kaşığını atıyorum kardeşim.
Ha, ayıp olmazsa ben de bir karşı çıkayım bu duruma.
Bu arada Mehmet Şef selamlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, fırınımız, pardon, tavuğumuz patatesle beraber ve kremayla ve kaşarla beraber hepsi fırında bir kırk dakika pişsin. Zaten on beş dakikası yirmi dakikası geçti bu işin. Ee, geri kalan yarım saat bir pişsin orada.
Sonra burada buluşalım.
Sonra burada yeniden buluşalım.
Gönül dostlarım.
Ortalığı bir toparlayalım.
Burada buluşalım.
Ortalığı bir toparlayalım.
Daye miro miro daye.
Hadi abi ezana kaç dakika var?
Kanka. <laughs> Teravih oldu moruk.
Ezan.
Ne diyorsun sen ya?
Şey yapsana. A- arkada ezan müziği ver.
Teravih'in şey bit.
Müziği, <laughs> ezan müziği. Allah'ım özür dilerim. Vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi yanlışlıkla oldu. Ömer yanlışlıkla oldu tamam. Allah'ım özür dilerim. Allah'ım yarabbim.
Şimdi arkadaşlar ciddi bir ortam var. Ciddi, lütfen biraz ciddiyet. Pudingimiz soğudu. altı saattir bekliyor. Ee, fırında pişti.
Kaç saat?
Fırın pişti. Hemen şimdi açıyoruz ve son halini görüyoruz. Al.
Ben beceremeyebilirim, boş ver.
Ya adamın ne onu diyorsun? Buhar yüzüme gözüme vurdu. Al onu eline. Benim asabımı bozma. Bir işe yarar. Heh. Evet arkadaşlar şimdi çıkartıyoruz. Son halini göreceğiz.
Ne diyorsun ya?
Memlekette eğer ki böyle patates varsa var ya, beni bulsun ve beğensin videoyu. Görüyor musun? Bursa süt helvası gibi nasıl süt kızarmış.
Ayda.
Berat Miller şundan bir kaşık alsa titremeleri geçer. Öyle güzel bir şey yaptım ben. Arkadaşlar elimle alabileceğim bir şey yok. Video bitti. Teşekkür ederim <laughs> izlediğiniz için. Bu bir kere çatalla kaşıkla yenmez. Bu ekmekle yenir.
Kanka ben ekmek kullanmıyorum.
Bu ekmekle yenir. Çatalla kaşıkla yiyen de bir yerlerde veriyordur diye bir duyum aldım.
Merhaba. Merhaba.
Dur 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 Mimi. Bir dakika kaşar uzayacak bana.
Kanka bunu tuz atmadın ya.
Kanka bir dakika kanka bir dakika. Abi insanlar var ya böyle <laughs> yemek yapıyor, yemek geliyor abi. Hani böyle geliyor ya. Abi yemeği yemiyor. Story çekiyor story. <laughs> Abi yemeğini yesene ya.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
Biraz şey var ya, efekt var ya.
Kanka bir dakika çekmem.
Yemek görünmüyor gibi. O da tesettürlü.
Kanka çekme. Tamam kanka şaka yaptım.
Kanka sen konuşuyorsun bir şey yok. Ben niye anlatınca?
Ya sen ama benim şa- yaptığım şakayı gerçekten şaka yaptığımı zannederekten konuşuyorsun. Ben sence bu kadar iğrenç... Ha, ya, ya video bir fotoğraf ya.
Yazıklar olsun.
Ana baba okutmuş.
Allah'ım sen tuttuğumuz oruçları kabul et.
Sen ne yapıyorsun? Pudingi mi yiyeceksin zannettim tam?
Yok. Dua ettim ya.
Bismillah. Dürüst olmanı istiyorum.
Bir şey yok.
Tuz.
<laughs> Tuzu unutmuşuz. Direkt unutmuşuz tuzu arkadaşlar. Tuzu siz unutmayın arkadaşlar. Aynen kanka, burada böyle çok çirkinmiş gibi bir ayağım. Feyyaz Yiğit komedisi. Nasıl? Dürüst olmanı istiyorum. Tuz da var artık.
Dürüst olayım mı?
Çok dürüst olmanı istiyorum.
Patatesler pişmemiş Ömer.
Ama ne demek?
Pişmemiş ama tavuk çok güzel olmuş.
Burası pişmiş ya. Nasıl pişmemiş kanka?
Niye bu?
Vallahi pişmiş ya. Ya arkadaşlar Allah için. Şuna baksanıza, bu nasıl pişmemiş ya?
Patatesi çok fazla koymuş.
Ya kanka bunun olayı bu.
Kim diyor ya bu? Sürekli olayların bu olduğuna dair iddialarım var ya.
Ya oğlum. Kanka patates pişmiş. Üstündeki kaşar çıtır çıtır. Vallahi hakkımı yiyorsun ya. O kanka ama vallahi ya bak şuna şuna bir bak ya. Cips gibi olmuş ya. Baksana Lay's şunu görse o Trakyalı teyze getirir buraya. Hani ingari. Beğenmedin onuncu lokmandasın. Onu nasıl yapacağız kral?
Ben doydum bu arada. Bizde bu kadar.
Yani midesinin tamamını bununla doldurabildi. Demek ki bir şeyleri başarmışız.
Çok iyiydi arkadaşlar.
Evet, sırada senin yaptığın ucuz tatlıyı. Senin o beş para etmez tatlındayız sıra.
Kankam fakirsek fakir gibi davranıyoruz. Bak yemek yediğim tatlı kaç yemek yediğim çatalla şimdi tatlı da yiyeceğim.
Hayır ya, öyle bir şey yapma. Yap yap ya da öyle iğrençleş biraz.
Ağzımdan temizledim.
Ya Allah belanı vermesin, sen nasıl bir insan oldun ya. Bismillah.
Oo kıvama bak.
Kanka bu çok iyi bir şey olmuş ya. Hmm. Tuzu yok.
Bu espri yapacağını biliyordum. Bak duruşundan anladım biliyor musun? Artık seni gerçekten tanıyorum. Çok iyi ya. Ama ben çok doydum. Evet arkadaşlar. Mükemmel bir iftar <laughs> menümüz.
Sahur sahur.
Biz çok fakiriz ha. Ben sana söyleyeyim bu arada.
Ben bir şey diyeyim mi?
Ne oldu?
Bazen menüyü menü yapan, yemeği yemek yapan, tadını tat yapan içindeki malzemeler değildir.
Nedir?
Etrafındaki dostlarındır.
Hayda. Gel bura. Ben mi Furkan mı?
Kamera açısını doğru düzgün yaptın mı?
Ben mi Furkan mı?
Bir çık bakayım sen bir dur. Şimdi karar vereceğim ona. Ya aman nesi.
<laughs>